Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Çok iyi. Ya abi ya. Abi ne yapıyorsun? Hesabına bir giriş yap.
O, o benim hesabım değildi.
Nasıl senin hesabın değil? Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile V S seri ikinci partla karşınızdayım. Bugün öcümü almaya geldim. Karşımda yine ben bir ayıyım var. <laughs>
Benim bir ismim var. Ben ve şu anda seninle maçın ilk dakikasından muhabbeti e, şey muhatabı kesmek istemiyorum.
Tamam. O zaman bugün senin hesabına gireceğim ve bu sefer katledeceğim ağzını.
Kesin girersin. Kesin Allah.
Bugün çok hırslıyım. Bugün çok hırslıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar sağ tıkım çalışmıyor. Evet sağ tıkım çalışmıyor. Mehmet Kat. Sağ tıkım çalışmıyor arkadaşlar.
iki sıfır.
Kesinlikle telefon
Bugün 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 farka gideceğiz arkadaşlar. Bugün farka gideceğiz. Rahat olun.
Ya Allah.
Bugün size
Bu arada e, like atmayı, abone olmayı unutmayınız değil mi? Bak.
geliyorum. Hiç like mike düşünmüyorum şu an arkadaşlar. Bu sefer.
Nasıl düşünmüyorsun ya? Aboneyi düşünüyorum. Allah. Adamda
Sende Groza yok mu yine?
ben çok dinlendim sana. Groza yok bende sende.
Hadi işine.
Ama Groza'm yok. Groza'm yok. Saat çalışmıyor bende arkadaşlar. Yenirse bir de e, çirkeflik zaten.
Arkadaşlar farkında mısınız? Başladığından beri çirkeflik var ya. Oo, nasıl yapıştı? Nasıl yapıştı yere?
Kaç canım? Kaç? Hayır hayır kaç canım var senin bir saniye bana onu söyle bir.
Efendim? Canım milim milim. Canım milim.
Dört bin ne lan dur bir dakika. Hı.
Ya.
Hı. E şimdi nane yemedin mi? Bekle. Bekle bekle.
Geliyorum. Bekle bekle bekle.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Bu aralar TikTok'ta çok takılıyorsun herhalde.
Ya <laughs> TikTok bizim işimiz karışma.
Neredesin?
E, sana ne seni hiç alakadar eden ben sana çok kinlendim. Neden sebebini de bilmiyorum. Bana çok artist artist üst mertebeden konuş.
Geliyorum. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Gördüm.
Nasıl gördün? Nasıl gördün? Mehmet hoş geldin Mehmet. Ha.
Lan. Abi ya.
Ya.
Çok saçma bir ölüm oldu ya.
Ya. Evet evet uzar mısın lütfen ya? Alacaksan oynamayalım şu maçı.
Ulan daha ne yapabilirsin hesabıma? Bekle ya.
Jelibon verdi. Mehmet ağzıma verdi jelibonu.
Abi ya. Bekle bekle. Tamam, bu saatten sonra bitti abi. Bitti. İzleyin abi.
Mehmet ağzıma verdi. Biliyordum.
Comeback nasıl geliyor izleyin. Şimdi bu bir.
Allah.
Bu saatten sonra sana oyun yok.
Evet.
Bak bu kadar diyorum. Oyun yok. Geliyor.
Nerede? Ama Groza Mehmet bunda Mehmet ağzıma veriyor.
Güzel. Güzel.
Mehmet ağzıma veriyor.
<laughs>
Telefon.
Ah.
Daha da bir güzel oynatıyor ha bu. Benim sağ tık bozuldu.
Hadi bak.
Mouse'u bugün aldım.
Bende de donuyor ya.
Nasıl donuyor? Bana oha donmaya bak nasıl kapattı. Kardeşim.
İşine. yedi beş. Güzel. Hiç geriye düşmedik.
Mermi
Ya kes ya.
Mehmet görüyor musun? Sağ tıka basıyor mu? Yok.
Bas.
Basmıyor. O arkadaşlar.
Ya bozuk. Mal. Sen bozuksun.
Hmm.
Ya.
Allah. Şimdi aha önde. Bir şey diyeyim mi? Ben bir şey dokuz çektim. Sen bittin şimdi.
Geçen maçta da son dakika yenilmiştik. Yine öyle olacak ha.
Mehmet Karta. Eceline soyan e, oha yerden bir adam kayıp.
Öyle artık be.
Lan bu nasıl silah? Mermisi bitiyordu az kaldı.
Kanka onun da mermisi bitmesin ya. Hadi işine.
Görünmezliğin vardı. İki tane arkadaşlar benim grozam yok. Yaptığı ayıp.
Evet. Onun grozası yok arkadaşlar.
Şahsen ya
Kendisi bilgisayardan oynuyor.
sen onu bana karıştırma. Bak bak. Aman bak hayır.
Ya inanmıyorum. Canıma bak ya.
Benim de canım ben can basacağım.
Of güzel.
Ama sen çıkmayacaksın sandım ya.
Ben de öyle zannettim.
Salak salak oyna.
O vurup Mehmet bana vurup vurup durma sen
Neyini oynuyor?
Kanka hesabına gireceğiz.
artık.
Lan!
Hesabıma gidecek, hesabımı kontrol edecek kaybeden kişi.
Abi şaka gibi ya. Kesin yine benim hesaba bir şeyler olacak. Bu arada bu sefer hesapta U C de var arkadaşlar benim.
İnşallah yenilirsin şerefsiz sen.
Kim? Ne dostun kötülüğün şimdi? Bana burada iki saattir vuruyorsun hem de aha mermi, mermi bitti.
Ya siktir git.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Nerede? Bak kız arkada.
Arkacı ya. Arkacı ya.
Nerede? Şuraya çıkıyor mu lan? Aha çıktım lan. Nerede?
Kanka şu an ben internetten dolayı ciddi bir sıkıntı çekiyorum.
Nasıl?
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Oğlum,
Lan yok yok server lan.
Bak ben şu an oynayamıyorum ya.
And the blue team is in the lead.
Bilmiyorum.
oğlum lan.
Bak adam uçan uçan. Hile adam uçan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hile değil de internetimde bir sıkıntı var. Sürekli bir git gel oluyor ya.
Arkadaşlar hile yaparak kazanan adamların e, bahsini burada açmayın. Oğlum mu?
Güzel. on bir dokuz.
Bir saniye bir şey söyleyeyim. Tamam. Sa bak Mehmet arkadaşlar.
Kes. Bırak.
Kanka cidden.
Dur bak şu an saat basıyorum zoom açılmıyor.
Elini verden çek.
Ya Allah bir anlı.
Güzel. on iki dokuz. dört dakika var.
Bu şerefsizi geleceğim ha.
Vallahi var ya parçalayacağım o U C'lerini.
Sen beni yenebileceğini sanıyor musun şu an?
Evet. Ah!
Sen şimdi nane yemedin.
Kanka en iyi oyununu oynasana bak.
Ne yapayım?
En iyi oyununu oyna diyorum, o kadar. Hadi. Hırs yaptım.
Kanka oynarım da scope açamıyorum. Scope yaksın.
Gördüm.
Kayıyorum yerde mesela. Ben orayı göremiyorum. Tek tek sıkıyorum uzaktan.
Güzel.
Uzaktan tek tek sıkıyorum. Vallahi ederim.
Memo harbiden tek tek mi sıkıyor abi?
Sıkıyorum abi, Mehmet'e sor.
Bak bak bak, gördün mü, internetim gitti. Bak bak bak.
Yaran. Nasıl gitti? Uçuyor adam. Adam uçuyor. Ben bunu sa...
Gördün değil mi abi? Görüyorsunuz. Cidden internetten sıkıntı yaşıyorum şu an ya.
Hayır, az önce adam uçuyor şu anda, hile yapılıyor. Arkadan fiş çekiliyor. Ve grozası var.
Ya abi ölmüş olman lazım.
Aa.
Canın kaç ya? üç dakika kaldı. Böyle koruyabilir miyiz skoru?
Ağzımı o şeyden versene Mehmet, iyi oynuyordum o zaman.
Yok.
Nasıl yok?
Neredesin ya? Neredesin kanka?
Abi buradayım. Lan Allah kahretsin, mermisi nasıl çok bitiyor bu? Mehmet.
Vallahi var ya, gidiyorduk ha.
Mehmet hesap ediyorum Mehmet. İçinde hocam var, daha yarın sezon gelecek. Gel bakalım neredesin?
Ya <laughs>
Ya ağlamanı istediğin mendille alay çıkmışsın. Kaskını kırdım yem.
abi yani siz net görüyorsunuz şu an ekranda.
Zoom açam, zoom açsam bir
İnternet sürekli gidiyor ve gittiği için de sıkamıyorum.
farkındayım. Fakat e, benim e, sağ tık zoom açılmıyor. Uzaktan sıkamıyorum, yakın çatışamıyorum. Yani şöyle yakın mesafeden alt ederim seni.
Allah Allah, niye böyle oluyor?
İki dakika, iki dakika olmuş şunların da çok. Neredesin Mehmet Karta? Ne
Yes, güzel. Bu fark kapanmaz artık kardeşim. Kapatabiliyorsan kapat. O kadar diyorum. Hadi.
Zoom, hayır ben zoom açmadan oynayamayan bir zoom tuşum arkadaşlar ekrana görüyorsanız. Bak şu sağ tık bak sol tık ateş ya. Buna basıyorum, zoom açmıyor. Zoom açması gerek. Ha buna anlattık ki Mehmet Karta beyzime çökmüş. Açıyorum.
Son mermiyle öldü be.
Kardeşim.
on sekiz on üç. Bu fark daha da kapanmaz.
Bir şey diyeceğim.
Allah Allah ya, çok donuyor.
Şeye çok tam.
Niye o kadar yakından açtıysam scope?
Ben,
Allah.
ben scope'u açamıyorum işte Mehmet Karta.
Hiç scope açamıyor musun şu an?
Şu an
Ölme. Ah. Dedim öbür taraftan gelir ama.
bir dakika bir dakika üç kere vururum.
Kanka bir dakikada üç kere vurman lazım.
Vururum.
Gördüm.
Nasıl gördün? Ne?
Ya abi on altı oldu, yine gideceğiz. elli saniye. Bizde geri vites yok. Gel abi.
Oo, yine. Ne pusup musma yok.
Yok ben sen değilim kanka. Bir önceki maçı hatırlatmayın.
Aa, Ah.
Abi inanmıyorum, on yedi.
Oh.
otuz sekiz saniye kaldı.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
The blue team
Oh be.
Ahmet'e... Aa!
seconds left.
Neyse.
Dur. Dur gel ben dur bir yirmi saniyede bir kere vursam doğmaz. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Nerede?
Ya inanmıyorum ya. on dokuz on sekiz. Neyse maç bitti abi.
Çabuk çabuk çık.
Daha da daha da gelemez.
Çabuk çık. Çabuk çık. Ne bitti? Geleceksin sen gele geleceksin.
sekiz yedi.
Neredesin Mehmet Karta? Aa. üç iki bir. Ulan sen ya.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gönder gelsin hesabı. Gönder gelsin hesabı ve yemin ediyorum oynayamadım bak. Yemin ediyorum zerre kadar oynayamadım.
Ben saat üç çalışmıyor. Saat üç çalışsan neyse saat üç çalışmıyor.
O hesap gelsin abi. O hesap gelsin. Demek sen chatten, demek sen chatten millete yazarsın ha.
Saat üç çalışmıyor. Bir şey yazmadım, otuz beş yaş dur lan. Atıyorum hesabı. Neyse bundan sonrası Mehmet Karta'yı göreceksiniz arkadaşlar.
Gönder gelsin kardeşim. Gönder. Evet arkadaşlar, şimdi Deniz'in hesabına giriş yaptım. Hesabında beş bin iki yüz U C var ve bunu parçalayacağım ama bu kadar e, vicdanlı olmayacağım. Çünkü kendisi beni uluslararası arenada rezil etti diyebilirim. Kendi orada dul karılar var mı yazmış, Allah'ım delireceğim. O yüzden önce bir saniye bakın. Şuradan hemen önce beş bin U C'yi harcayalım abi. Neyi harcayalım bir de biliyor musun? Şunu bir geç abi. Geç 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 geç. Ne yapacağım biliyor musun abi? Hemen burada beş bin U C'sini harcayacağım. İnşallah iyi bir şey çıkmaz. İnşallah iyi bir şey çıkmaz. Hemen geç diyorum. Geç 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 geç. İyi iyi güzel. Bir on daha. Aa, adama çanta çıktı ya. Aa, bu ne ya? Çıkma abi çıkma, hiçbir şey çıkarma. Geç. Dalga mı geçiyorsun lan? Neyse bu çıksın iyiymiş. Onun çok güzel bir şey değil zaten. Tamam güzel. Bir onlu daha vuruyorum. Daha bekleyin. İsmini değiştireceğim. Sonra her şeyi yapacağız abi. Rahat olun. Güzel. Bu zaten çıkmıştı. Güzel. Düşünsenize. Öyle bir kasa açılımı ki hiçbir şey çıkmasını istiyorum. Sıkıntı yok. Güzel. Kaç U C'miz kaldı ona bakayım da. Bir saniye. Önce şu e, gümüş parçacıklar için. Abi parçala. Ne var ne yok parçala ya. Tümünü seç. Güzel. Parçala gitsin. Bir şey bırakmayalım burada. Tamam. Ee, ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika. <laughs> Ödeşme vakti oğlum. Hem de nereden biliyor musunuz abi? Hem de nereden biliyor musunuz? Loca chat. Buradan değil. Buradan.
Hemen şöyle boşanmış dul kadınlar yazsın diyorum. Evet, bir dakika, bunu kopyalamam lazım ya. Gönder. Abi çok iyi ya. <laughs> Global'den de yazayım. Burada bir de kalıcı olacak galiba. Çünkü çok fazla yazmıyorlar. Aynen. Şöyle yazayım. Gönder. <laughs> Güzel. Daha U C'miz var. Onları yiyebiliriz. Şöyle U C'ye geri geleceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Premium sandık mı vursam bir tane onlu ya? Vurayım ya. Hala U C'm var zaten. Bir tane onlu premium sandık vurdum abi. İnşallah hiçbir şey çıkmaz. Garanti öge bile istemiyorum. Güzel. Güzel. Keşke bu U C'yi aranızdan birilerine verebilseydim. Bu arada çok iyi. Güzel. Saçma sapan bir şey çıktı. Şapka çıktı. Şu. Şu çıktı. Çok gereksiz bir şey zaten. Bu arada I D kartı alacağım hemen bir tane. Bir saniye. Bir tane I D kartı almak istiyorum. Diğer diyoruz. Buradan bir I D kartı alalım birincisi. Şuradan bir I D kartı alalım. yüz seksen U C zaten. Satın aldım. Şimdi adını bir değiştirelim. I D kartını kullan. Ne yapalım adını? Ayı Deniz Toma. Alabiliyoruz değil mi bu ismi? Yani zahmet olmazsa. Ha? Oldu. <laughs> Çok iyi. Bir dakika. Bu kalemun sandığından da açayım bir onlu. Hazır U C'yi bitirelim yani. Hiç U C bırakmayalım içeride. İstemiyoruz bir şeyine aynı şekilde. Güzel. Bir şey verme ha. Güzel abi. Yani girdiği zaman o beş bin U C'nin harcandığını ve hiçbir şey çıkmadığını görsün istiyorum. Çok iyi. Ya abi ya. Abi ne yapıyorsun? Ha ciddi olamazsın ya. Niye çıktı şimdi bu? Gönderme, niye göndereceksin klan primi falan. Hepsinden de vazgeçiyorum. Onu vuramıyorum bu arada başka herhalde. Aynen. Klasik şey yapacağım ya. Çark çevireceğim. Günün ilkini vurdum. Buradan kalanı harcayacağım zaten. Güzel. Sen geç abi. Bir tane onlu vuramıyor muyum? Aa, vuramıyorum. Neyse sıkıntı yok. Zaten burada da bitireceğim. Güzel. Bir tane daha. Bir de buradan Kar doksan sekiz alırsak yok artık derim yani. Ha. Tamam bitti zaten. Evet arkadaşlar. Bütün U C'yi yedim. Bitirdim. Başka da bir şey alamıyorum zaten herhalde. Şöyle bakayım. Hiç bırakmaya da bilirim. Ama başka herhalde şöyle vurabileceğim bir yer kalmadı. altmış U C yetmiyor. Hayır yetmiyor. U C alacak da değiliz. Öcümüzü aldık. Adını değiştirdik. U C'sini yedik. Globalde rezil ettik. Türkiye'de görseydim Türkiye'de de rezil edecektim. Yalnız chat'i bulamadım burada. Loca falan filan ama yok. Yok ne yazık ki.
Bir daha bakıyorum ama göremedim ya. Şuradan şuna da bir yazayım mı? Edemem. <laughs> Rezil olmanın dibi oldu ya, güzel. İnşallah bunu S S alıp bir yerde paylaşırım. <laughs> Envantere gelip bakayım. Ya envanteri efsane abi bu arada. Hesabı birine verebilsem şu an hesabı da veririm ama öyle bir şansım yok. Geri alır yani bir şekilde kesin. Öcümüzü aldık arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Bence ondan da daha fazlasını yaptım çünkü U C'sini yedim. Evet kanka hoş geldin. Hesabına bir giriş yapmanı istiyorum. Bu anı da e, izleyenlerin görmesini istediğim için hesabına bir giriş yap.
O, o benim hesabım değildi.
Nasıl senin hesabın değildi?
O Mehmet'in hesabıydı.
Nasıl senin hesabın değildi? Oğlum şimdi senin hesabına girdim yaptım ben.
İslam.
Kim? Mehmet'in Mehmet'in mi hesabıydı?
Mehmet!
Sen sen ciddi misin?
Mehmet! Eee o Mehmet'in hesabıydı.
Ne?
E, senin hesabı Mehmet katı yaptım. Benim hesabımı sanıp içindeki her şeyi yemiş. Adını da Aydeniz yapmış.
Nasıl yemiş?
Sen ciddi misin?
Bildiğin yemiş çatıştık.
Kanka sen ciddi misin?
E, evet.
Neyi?
Kaç U C vardı mesela içinde?
Kanka ben beş bin, beş bin iki yüz bir U C vardı yedim onu ama senin hesabın dedin oğlum, oyunu kaybettin ya.
Evet. Ya benim hesabımda on bin U C var. Benim hesabımın ismi zaten ben bir ayıyım. Senin adı neydi ki?
Kanka ben ismine bakmadım ki.
Hesabına gidip bak hele.
Oğlum harbi adilik yaptın ama ya. Adama bak, adamın hesabını yedirdim bize ya.
Hadi kolay gelsin. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Ben anlamadım. Benim hesaba ne olmuş?
Senin hesabı yemişler.
Kim yemiş?
Mehmet Karta girmiş içine boşaltmış.
Niye?
Videoda ben kaybettim hesabımı verecektim ya ben senin hesap.
Benim hesabımı niye? Nereden biliyor ki?
Ne? Ben verdim işte. Amaç oydu. O hesabın önceki videoda vermişti. Ben benimkini vermek yerine seninkini verdim.
Niye?
Bilmiyorum. Benim yüzleme yap.
Geri zekalı mısın?
R P gelecek.
Senin ağzına sıçarım Deniz eğer böyle bir şey varsa.
Yüzleme yap. Bak bir.
Kanka cidden mi onun hesabıydı?
Adın.
Amına koyduğumun geri zekalısı.
Ama ben sana vurma.
Lan geri zekalı video çekecektim ben o hocayla mal.
Aa. Allah'ım
Kanka ben U C M U C almam artık, Deniz alacak.
Ama kanka boş ver ya, ne gerek var bunun ucu almaya ya.
Vallahi kanka harbi ayıp ettin ama şu an ben senin hesabına girip yapmam lazımdı.
Senin yaptığın işi sikeyim ben.
Ayıp.
Sen ne yap- mal adamsın lan.
Ayıp değil ya arkadaşlar, bu video bu kadar. Mehmet tamam uzak dur benim.
Siktir git.
Aa.
Geri zekalısı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Deniz'in gerçek yüzü bu.
Beyinsiz.
Kaybetmesine rağmen kendi hesabını vermedi.
Aa.
Olsun, ben öcümü aldım.
Aa.
O da orada dayak yiyor. Bu beni alakadar etmez. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun da sonuna geldik.
Like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ne düşünüyor ya?
Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>
Bay bay.